Çeşmeyi açtım, çeşmenin başında koyuna da yaylıyor harmanın içinde. Koyuna büyüktü, ne zaman girdiyse koyunun içine girmiş kurt. Aa, koyunu, köpeğin birini köye yolladım erkek köpeğe. Kancık vardı yanımda. Koyunun sırtına bir atladı kurt, koyunu yıktı. Köpek de üstüne atladı. Kancık kurdu yıktı ama zapt edemedi. Örtük talaştı. Emme müember sülün gibi amına kodumun şey baba kötü diri. Kancık koyunun sırtına kurt atladı. Koyun bir yağ yıkıldı. Köpek kurdu bir yağ yıktı. Göreydin film idi.
O bir tek değil diye.
Ya bir tek değil işte büyük köpek. Ovaya doğru bir şeye takıldıydı. Kurda mı takıldı ne etti? Oğlana dedim ki büyük köpeği tuttu koya götür oğlum dedim. Bir seni köpeğine dalardım. Onu tutuyoruz koya girerken. Köpeği yallamaya verilmişin ikisi öldürüyormuş kurdu. Kancık tam yatsın geldi dağdan arkasına gitti yine. Yanımda ya, yanımda ya, anladım ya. Koyunların içinde göremedim karanlıkta. Koyunların içindeymiş kurt. Tüyünü atmış baya beyaz gibi koyunlara benziyor.